Dizi T V bu hafta özel bir haberle noktalıyoruz. A T V ekranının çok izlenilen reyting rekortmeni dizileri Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Başarılı haber muhabiri Işıl Açıkel Küba'ya gitti ve Türk dizilerine olan büyük ilgiyi gözler önüne seren röportajlar gerçekleştirdi.
Turcas son muy bonitas.
Çok beğeniyorum. Evde ve işte boş zamanımda izliyorum mutlaka.
Destan'dan Bir Zamanlar Çukurova'ya, hatta eskimeyen yapım Gönül Çelen'e kadar pek çok A T V dizisi yurt dışında büyük ilgi görüyor.
Biz Türk dizilerini çok seviyoruz. Farklı bir kültürden de tarih açısından ve kültür açısından değişik şeyler öğreniyoruz. Görüyoruz ki Türkler sanki bize benziyor. Aynı Latin kültüründeymişiz gibi. Bizim gibi esmersiniz.
E inconsciente. Saniye llora. Uzun, abre tus ojos. Gafur, de inmediato.
Züleyha çok güçlü bir karakter. Onu çok seviyorum. Türk oyuncular çok güzel oynuyorlar.
Sujeta mi mano. ¿Qué haces aquí?
Sin ti yo no puedo vivir.
Türk dizileri mükemmel, acayip senaryoları var. Her zaman ya çok kahkaha var ya da gözyaşı ve hüzün var.
A T V'nin sadece günümüzdeki dizileri değil, geçmişteki dizilerde Küba'da büyük ilgi görüyor. Gönül Çelen dizisi iki bin on yılında A T V'de yayınlandı. Burası Küba'da bir kafe. Çalışanlar molada oturmuşlar, o diziyi izliyorlar.
¿Qué sucederá en dos días?
Türkiye dünyaya en çok dizi ihraç eden ikinci ülke konumunda. A T V dizileri yüzden fazla ülkede gösterimde.
Son muy entretenidas.
Türk dizileri izlerken keyif alıyorum. Oyuncular çok başarılı, senaryolar heyecanlandırıyor bizi.
La propia novela.